Eyyukum ahsenu amele ve huvel azizul gafur.
Sakarya'da verdiği vaazları ile tanınan ve koronavirüs sebebiyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Ahmet Tomor'u son yolculuğuna büyük bir kalabalık uğurladı. Tomor'un cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş kıldırdı.
Uyun hazır olan imama.
Sakarya'da verdiği vaazlarla bilinen ve kitapları birçok dile çevrilen 88 yaşındaki Ahmet Tomor yaklaşık 3 hafta önce koronavirüse yakalandı. Kocaeli'de özel bir hastanede tedavi gören Tomor, durumunun ağırlaşması sonrasında yoğun bakıma alındı. Tomor, yoğun bakımda doktorların yaptığı tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Tomor'un ölümü sevenlerini yasa boğdu. Hayatını kaybeden Tomor için Adapazarı ilçesi 15 Temmuz Camii mahallesinde bulunan İmam-ı Azam Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın kıldırdığı cenaze namazına katılan sevenleri cami avlusundan yollara taştı. Büyük bir kalabalığın son yolculuğuna uğurladığı Ahmet Tomor, Erenler Merkez Mezarlığı'nda toprağa verildi. Öte yandan cenaze namazına Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, ilçe belediye başkanları, siyasiler, sivil toplum kuruluş temsilcileri, bazı dini cemaatlerin temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Aleyhissalatu vesselama en iyi ümmet olarak yaşamayı hepimize nasip eylesin.